Serdar, bugün ne yapıyoruz?
Gondola biniyoruz.
İlk kez mi deniyorsun?
Evet.
Ay ilk kez gondola biniyorsun yani.
Belki ben çocukken binmiş olabilirim ama hatırlamıyorum.
Yok, çocukken seni bindirmezler.
Öyle mi?
Öyle boy sınırı var oğlum ya, uçarsın.
Ha doğru.
Evet. Serdar bindik gondola. Ne düşünüyorsun?
Şu anda çok korkuyorum.
Geçmiş olsun Serdar.
Tamam, korkmayacağım. Aa.
Korkmayacaksın. Şimdi öyle dersin tabii. <laughs> Oğlum bu daha hiç lan. Var ya seni hiç böyle düşünemezdim. Ay çok iyi ya. Sıç. Bağırma bağırma.
Abi dur.
Yok yok tamam tamam.
Abi dur. Abi dur.
Oğlum dur, yavaşlayacak az sonra. Bak durdu.
Ananı sikeyim.
Az önce neler oldu?
Az neler oldu arkadaşlar. Gondola binmeyin benim size tek tavsiyem.
Az önce ne oldu?
Az önce indim.
Az önce yüz lira verdiğimiz gondolu gondolu abi dur diyerek durdurdu ve paramızı boşa götürdü. kırk saniye falan binebildik.
Evet. Ama en azından arkadaşlar şöyle bir şey öğrendim. Hayatım boyunca bir daha gondola binmeyeceğim.
Ya gondol çok zevkli bir şey arkadaşlar. Bu korkak birazcık.
Ya arkadaşlar benim yükseklik korkum var. Onu anlatamadım.
Ya oğlum sen az önce tamam ben bineceğim demedin mi?
Oğlum şu anda var ya kollarım
Neyse artık. elli lira verirsin.
veririm veririm merak etme oğlum.
<laughs> Lan Serdar ya.
elli lirayla lafı mı olur?
Var ya üç dakikalık şeyi kırk saniyeye düşürdük.
Bir şey mi? Ben üç dakika daha olsaydı ben bayılabilirdim ha, sana söyleyeyim.
Düzgün de yükselemedik. Ya Serdar ya.
Ama sana bir şey mi? Şu anda ne hissediyorum söyleyeyim mi?
Söyle.
Şu anda midem bulandı. Başım ağrıyor. Kollarımı çok hissetmiyorum. Zaten bacaklarım titriyor. Ee, çenemin de titremesi
Oğlum ilk başta zaten herkes de öyle olur. Biraz sallandıktan sonra o his geçiyor.
geçmedi vallahi bende ya.
Oğlum daha başındaydık çünkü.
Ya oğlum tamam elli lirayı veririm. Hatta yüz lira veririm sana ya.
Ya eşek Serdar ya valla.
Neyse en azından bir daha gondola binmeyeceğimi biliyorum artık.
Hem vakit hem nakit kaybettim senin yüzünden.
Oğlum parayı yeniden veririm diyorum. Hem sen binseydin yeniden.
Ulan Serdar, ulan Serdar.
Ben seni izlerdim.
Ne?
Hem ses tellerim de ağrıyor. Çok bağırdığım için.
Hı, yapacak bir şey yok Serdar. Eşek Serdar ya. Para da gitti.
Eşek.
Öneriyor musun?
Hiç kimseye önermiyorum. Benim zaten yükseklik korkum vardı. Yani hiç kimseye önermiyorum arkadaşlar.
Bence binilmesi gereken bir eğlence arkadaşlar.
Yani hayatınızda bir kere deneyin. Kalp krizi geçirmezseniz iyi olur. Bir daha denemeyeceksiniz zaten biliyorum.
Ölmezseniz yeniden denemeyin diyorsun.
Evet. Ölmezseniz yeniden denemeyin. Ölürseniz zaten deneyeceğiniz zaman kalmayacak. Yani bunu söylüyorum size arkadaşlar.
Evet.
Denemeyin.
Bana yüz lira borçlusun ha.
yüz lira değil elli lira.
Ama benim oyun da gitti.
Senin oyun?
Benim, oğlum benim bilet de gitti.
Ha, yetmiş beş lira veriyorum.
Tam yetmiş beşte anlaşırız.
Allah'ım Ya. Ya niye biniyorum ki ben ya?
Oğlum niye iniyorsun? Niye biniyorsun değil. Tamam sen binmeyi kabul ettin de niye ağladın ben ineceğim diye.
Hakikaten ben... Dur be. Çünkü istemedim. Başka bir şey var mıydı lan bende?
Vardı.
Ha, anahtarım varmış.
Anahtarım vardı. Lan hem vakit hem nakit gitti ya.
Neyse ben sana e, böyle olacağını aslında söylemeliydim.
Evet söylemeliydin. Olabilir değil de olacak demeliydin.
Oğlum ben nereden bileyim, ben çok o kadar, bir de ben yavaş dedim abi ya. Büyük ihtimalle o yüzden en hızlısını aldı abi beni sinir, <laughs> sırf sinirsiz diye.
Oğlum abi öyle bir şey yapsan sen dur dediğinde durmazdı. Oğlum dur diyeceğine yavaşla diyecektin.
Zaten dur dedin.
Sen yanlış söyledin.
Oğlum ben o anki korkuyla ne dediğimi nereden bileyim?
Serdar.
Ay sen nasıl seviyorsun bunu ya? Ya
Oğlum, oğlum çok zevkli bir şey gondol.
neresi zevkli Allah'ım ya. Full para kaybı biliyor musun?
Ya oğlum ilk baştaki o şey, o sallanma yerini böyle için boşalmasını geçtikten sonra düzeliyor.
Ha bir de bir şey diyeceğim. Sen bana bir de bir şey diyeceğim. Sen bana dedin ki ya oğlum ben veririm parasını ya, sıkıntı yok falan dedin ya.
Ha.
Zaten bir kere deneyeceksin hayatında dedin ya. Ben niye sana şimdi ödüyorum?
Oğlum çünkü binecektik ve üç dakikanın sonucunda ben e, o şeyi verecektim.
üç dakikaya ben hiç yaşayacağım düşünmüyorum.
Ve sen üç dakika yerine otuz saniye dayandığın için hem o para gitti hem şeyler gitti.
Neyse tamam, ben sana bir ara veririm o parayı.
Bir ara mı?
Ha.
iki bin otuz falan deme.
Oğlum abartma ya. Üf, ne olmuş?
Tamam sen de kapanışı yap.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz buraya kadar da. Başka videolar gör, başka farklı yok, gerçekleştiremedim, gerçekleştirmek de istemiyordum zaten.
Amacını gerçekleştirebildin mi?
Yoksa ses tellerim normalden daha çok acırdı ve boğaz ağrısı gelirdi. Ve tatilim bok olurdu.
Lan Serdar var ya. Bu, bu videoyu izleyen on beş yirmi kişiye öyle bir rezil olacaksın ki.
O videoyu sen YouTube'a açacak mısın?
Atacağım tabi.
Atma.
Atacağım.
Tamam o zaman yolları kesiştik. Bir de nereye gidiyoruz oğlum?
Senin kanal değil.
Eve gidiyoruz ya.
Gel gel.
Ben eve, ben eve gidiyorum.
<laughs> Senin kanal değil, ben kendi kanalıma atacağım.
Ha tamam, kendi kanalına at. Bana ne? Kendi kanalına. Kendi kanalına atacaksa beni niye çekiyorsun oğlum?
Evet, bay bay de.
Birazcık da kendini çeksene.
Yok. Sen süpersin.